Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Efsane çılgın ötesi bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğum Ömer Can Yılmaz arkadaşlar. Köy Binası 10 videosu çok beklediniz. Çok istediniz. Ömer Can'la challenge yapıyoruz. Köy Binası 10 üçleme challenge. Yani az önce Ömer Can'ın videosuna konuk oldum. Adam bizi pataküte paket etti. Bakalım biz ne yapacağız bizim videomuzda. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk, merhaba. Estağfurullah bu arada. Patates etmedim. Biraz şanslıydım, öyle söyleyeyim.
Keyifli ki
Bilmiyorum, bakacağız.
amacımız keyifli video çıkartmak arkadaşlar sizler için.
Evet.
Gerçekten çok keyifli oldu. O videoyu da izlemek için hemen açıklama kısmına Ömercan'ın kanalını da etiketleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Bizim challenge videomuz da başlayacak. 3'e 3 atalım ya da 2'ye 2 atalım, çok uzun olmasın diyorsan Ömer.
Tamam, istiyorsan iki düzen olarak girelim. İki tane ben düzen atayım, iki tane sen.
Aynen, zaten bende bir tane KS düzeni aktif var. Sonrasında bu videodan daha fazla gelsin istiyorsanız arkadaşlar düzenleri zorlaştırıp bir daha konuk olacağız Ömercan'ın kanalına.
Evet.
Yani rövanşını istiyoruz.
<laughs> O zaman ilk ben atıyorum.
Tamam, başlayalım bakalım.
Attım abi sana.
İlk misafirimize dalalım. Bu arada 2 saniye like atmayı unutmayın gençler. Şöyle saldır diyorum direkt. Aslında şöyle bir gözcülük yapalım. Hangi düzen atmış? Buradan şöyle binadan doğru ilerleyeceğim. Kraliçe. Oo, X'yi gördü. Neyse, topu indirdik. Şuradan kralla keselim. Kraliçeyi içeri doğru ilerleteceğim. Süreden sıkıntı yaşamak istemiyorum. Kraliçe biraz ileri gitsin. Şuradan direkt patlamayı gönderiyorum. Kral da gücünü kullandı zaten. Güzel atlamaya direkt içeri. Kalenin geliş yerine bir zehir büyüsü. Öfkeyi biraz geç attım ama inşallah dayanır. Kullanma gücü, kullanma gücü. Kullanma gücü. Adamsın kraliçe. Şu yaylım ateşini bir durdurun artık. Şöyle uçan kışlayı da gönderdik.
Binici madenciler savaşa dahil oldular. Bu sefer biraz hızlı giriş oldu Ömer.
Vallahi bence felaket başarılı girdim. Yani kusursuz diyebilirim.
Büyüleri orada o iyi patladı. İki şifayı da aynı atmak zorunda kaldım. Yine sıkıntılı bak. Orada dev bomba var. Paket olacağız şimdi. Tesla'lar.
Ha,
X'yi. Şifacılar bayağı işe yaradı orada. Bak bir tane şifacı bayağı bir tuttu o noktada.
evet.
Yine süreden gideriz Ömer burada. Süreyle alıp veremediğim var benim. 33 saniye. Dön artık şu X yayına. 3 olur mu dersin?
Olur. Olur ya. Klan kale oldu oldu. Olur gibi yani.
Süreden dev bomba. Az daha Tug Life yapıyordu bize dev bomba.
Hadi.
Neyse şanssızlığımızı kırdık.
Evet. Bence süper. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Gönderiyorum.
Gönder.
Şöyle. İlk şu düzeni atayım.
Tamam bakayım bir.
Chat'ten spoiler oldu. Yüzde kaçta kaldı? Bakalım. Ama merak edeceksiniz yani o saldırıları.
<laughs>
Merak etmeniz lazım. Nasıl patladık?
Şimdi istiyorsan ben savaşayım Emre, istiyorsan sen anlat. Yani ben savaşırken susayım, sen yorumlarını söyle. Şuradan girecek galiba, şöyle gireyim ben.
Şöyle hemen izleyelim.
Daha güzel. Girdim ben abi o zaman.
Cadılar geliyor oraya. Abi her yer iskelet, her yer. Çok feci bir saldırı ya.
Çok iddialı.
Evet, güzel.
Şuradan artık salmam lazım.
Yine güzel giriş oldu. Abi orduya baksanıza. Algida dondurma dolabı gibi resmen. Dondurma buz büyüsü dolu.
<laughs> Bu sefer bilmiyorum biraz sıkıntı gibi ama.
Her yerde cadı var arkadaş. Biri ölüyor, biri çıkıyor. Bu sefer senin cadılar biraz satış koydu gibi.
Yok yok. Ben güveniyorum hala.
Zaten bak. Yukarıdan sinsi sinsi geliyorlar. 3 tane. Daha 3 tane buz büyüsü var. Kraliçenin gücü var. Gerçekten çok etkili cadı saldırısı yapıyor Ömer. Adam cadıda ustalaşmış.
Şu an büyük sıkıntıya girdi abi. Özellikle yukarısı falan satınca yok zaman yetmeyecek.
Yok ya, daha 2 tane buz büyün var. Aa, yukarıdaki cadılar bu sefer dayanmamış.
Yok yok kalmadı. Net zaman yetmedi zaten. Hani bir tane buzda falan tutayım ama
Hadi sen de %92'de bırak.
<laughs> öyle yapacağım ben. O kadar gidebilirse öyle yapacağım. Ben 92'ye kadar da gidemeyeceğim.
O cadılar bayağı sattı seni yukarıda, ondan oldu. Yoksa o tek bir cehennem kulesi falan inseydi dışarıdan gelen cadılar çok rahat bir şekilde temizleyecekti.
Hı hı. Evet daha fazla zaman çalmaya gerek yok diyerekten hemen şöyle kapattım.
%92'de duracaktı o. Sen niye bitirdin ki? %92'de süre bitecekti.
Ya, izlerken insanlar sıkılmasın dedim.
Gönder gelsin bakalım. Dur.
Hemen atıyorum abi.
İkinci saldırıda orduyu bir değiştireyim ben.
Şunu gönderiyorum.
Gerçi yarasa da yok. Neyse, birinci salalım. Hangi düzen? Oradan, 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 oradan. Yine binanın oradan doğru gireceğim bakalım. Kraliçeyi zapt edebilirsek. Şimdi bebe ejder. Şuradan kral. Birer büyücü takviyesi ona. Hadi bebe ejder. Kralın gücünü de kullandım. Bu sefer kraliçeyi içeri atlatacağız ya.
Toplar sıkıyor. Birinci öfke büyümüzü gönderdik. Kraliçe gözünü seven dönme sağa. Heh, gel buraya. Hadi hadi daha kaleyi temizleyeceğiz. İkinci öfkeyi harcatma bana. Hop kraliçe. Geç kaldık. Hayda gücü basmadı mı?
Basma ya.
Kraliçe fake attı bize. Bu bizi büyük sıkıntıya soktu. Son bir şifa büyüm var. Impossible ya. Şöyle son şifayı atsam bile o son cehennem kulesi her türlü paket edecek orduyu. Kraliçeyi kaçırmak zaten başlı başına saldırıyı patatese bağlıyor. Baksana cehennem kulesi peynir eritir gibi eritti orduyu. Hop bir de bombacı mülayimin bombası. Sen 84'te bıraktın, ben de 84'te bırakacağım.
<laughs> Öyle mi yapacağım?
He? Kardeşlik bozulmasın.
Evet. Benim bir tane üçlük atmam lazım ama şu an. Eşitlik olsun diye.
Gel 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 gel. Hop 84. Eşitliği sağladık.
Evet. Şimdi bekliyoruz bakalım düzenini.
Hemen atalım.
Buna lazım.
Ben hangi düzen attım, hangisini atmadım? Şunu attım mı ben sana?
Bakayım.
Bak unuttum.
Yok, az önce bunu atmadım. Buna gireceğim şimdi.
Tamam.
Tamam, giriyorum o zaman.
Tamamdır, bol şans.
Tamam. Ben gene yukarıdan gireceğim bunu.
İzliyoruz.
Şu şekilde.
Geliyor cadılar. Her yer iskelet parçası dolu. Her yer. Nereye baksan iskelet var. Bembeyaz. Kralın gücü. Zehir büyüsü. Kale temizlendi.
Öfke artı şifa. Şifacılar iyi tanklıyor şu anda cadıları. Buzu da tam zamanında yapıştırdı Ömer. Şu anda kendisine sıkıntıyı yaratabilecek her şeyi indiriyor. Kraliçe de ilk seviyeni indirdi. Kraliçenin gücü hala duruyor. Buz büyüleri. Bak. Resmen durdur çalıştır gibi ya. Buz büyüsü. Bu sefer 3 her türlü. Hatta 2 tane de buz büyüsü artacak. Şu an sağlı sollu. Sağ tarafta 5 mi 6 cadı mı ne var? Dışarıda 2 cadı var. Merkezde 2 cadı var. 3, 6, 7 cadı varmış dışarıda. Sağdan gelen. Helal, tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
O zaman son birer tane daha atalım mı?
Atalım. Atalım.
Çünkü
Zaten bir tane şanssızlık sende oldu. Bir tane bende oldu. Birer tane daha atalım bence.
eşitlik oldu. Şimdi şunu attım, bunu attım.
O zaman ben gönderiyorum şimdi. Sırayı bozmayalım.
Tamam, sen at. Ben sana hangi düzene atmadım?
Tamam, attım ben abi.
Ona da bakacağım. Oo, bu düzen sıkıntı işte bak bu düzen. Şimdi
Sen bunu rahat üçlersin bence.
cehennem kuleleri bitiriyor beni ya. Çoklu olması sıkıntı. Bu sefer şuradan gideceğim ama kraliçeyi kaçırabiliriz yine. Kralın oradan gitsem. Şöyle bu sefer bu taraftan gidelim. İçeriye doğru. Biraz ilerle bakalım. Kralı buradan göndereceğim. Kralın gücü.
Kraliçeyi içeri doğru ilerleteceğim, bakalım nasıl olacak. Hop, orada bir güdümlüye patladık. İlerle artık, sürede sıkıntı yaşayacağız. Hadi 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 hadi. Şuradan bir buz büyüsü. Bir de zehir. Şöyle uçan kışla.
Kraliçeyle üçleyeceksin herhalde komple.
Birinci madencileri de gönderdim, şu kraliçeyi harcayayım. Öfke büyümü. Şuradan bir şifa. Bombacı Mülayim Cehennem Kulesi. Şu ikisini indirsem zaten gerisi kolay.
Rahat üçledin ya.
Yok daha Tesla'lar var dışarıda. Bir dünya savunma var. Büyücü kulesi var. Kraliçe indir o X yayını. Dayanırsın sen. Bayağı canlar azaldı. Dev bomba main bomba patlarsa bayağı sıkıntı. Kraliçem benim yine duvarda. Bak bak.
Yok, çok rahat üçledin.
Duvarı tam açıyordu. Gıdım canı kaldı duvarın. Gitti yine soldaki duvara döndü. Aç artık aç. Al, al gücünü de kullandım senin al. Bu sefer kraliçeye gitti.
Güzel saldırı Emre.
Final round.
Tebrik ediyorum. Çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum. Şimdi hemen ben şunu attım değil mi sana? Düzenleri karıştırdım iyice.
Bakayım.
Attım değil mi bunu?
Attın evet. Aha attın.
Hangisi atmadım? Bunu attım. Şunu atmadım herhalde. Zaten son bir tane kalıyor.
Evet giriyorum buna. Bunu atmadım.
Tamam, bol şans.
Bak.
İzliyoruz sayın seyirciler. Geliyor cadılar. Cadı yürüyüşü. Bu atağın adını Hello atağı koydum bak. Güzel olur.
Ne koydun?
Hello atağı. Cadılar Bayramı. <laughs>
Tıklı.
Bunun full köy binası 13 olanı var. O da bayağı hoş görünüyor. 26 cadıyla giriyor adam.
Valla ben bunu şeyde çok oynuyorum. Köy binası 11'de saldırıyor.
Şu merkeze ulaştım mı tamam zaten. Paket oldu merkez, baksana. Bu sefer çok basit güçlendi. Yok, sana sağlam düzenlerle geleceğim Ömer.
İnşallah.
He.
Ben de çok sağlam düzenler arıyorum ama maalesef bulamadım.
Ben bulurum bulurum. Sana özel düzen yaptıracağım.
Ona basayım artık burada da.
Yine iki buz bak. Yine iki buz arttırdı. Helal. Bu sefer atmadı merkeze bak. Adam. Tebrik ediyorum. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Dostluk mu kazandı şu an? Ne oldu?
Aynen aynen, dostluk kazandı. Rövanşa kaldı mücadele.
Evet. Yenisini çekeceğiz o zaman. Daha böyle sağlam düzenlerle.
Aynen. Farklı binalarda da çekeriz. Müsait olduğumuzda.
Olur.
Bu sefer düzenleri hazırlayıp da geleceğim.
Tabii ki. Ben de yeni düzenler yapacağım Emre senin için. Şu özellikle madenci binici orduna karşı böyle anti düzenler.
Yok, sen onu yap, ben sana yarasayla dalarım. <laughs>
<laughs> Güzel abi. Tamam.
Aynen. Keyifli olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Konumuz Ömer Can Yılmaz'dı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizim konumuz olduğu için.
Ben teşekkür ederim.
Var mı abonelerimize söylemek istediğim bir şey?
Valla kendinize çok iyi bakın. Böyle Emreciğime bol bol like falan atın. Videolarını izleyin. Yani bu adam gerçekten sonuna kadar YouTube platformunda yaptığı işlerle, aboneyi de, izleyiciyi de, saygıyla, sevgiyle sonuna kadar hak ediyor. Boş boş adamları falan izlemeyin. Size onu söyleyeyim. Ben de buraya yeni katıldım. Emre sağ olsun elimden tutmaya çalışıyor. Bana destek olmaya çalışıyor.
Estağfurullah.
Ben de işte videoları falan filan çekiyorum. Emre'yle beraber de çekeceğiz inşallah. Böyle şeyimiz olursa, sıkıntımız olmazsa.
İnşallah hep.
Dediğim gibi izleyin. Zaten Emre'yi ben de çok seviyorum. Ben de daha önceden Emre'nin bir izleyicisiydim. Onun videolarını izliyordum falan. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Başka diyecek bir şeyim yok. Seviyorum hepinizi.
Videoyu buraya kadar izleyenlere son bir soru soracağım. Daha bunu Ömer Can'a bile söylemedim bakın arkadaşlar. Ömer Can'ın sesi Survivor'daki Mert'e benziyor mu benzemiyor mu? Yorumlara bekliyorum. Ben çok benzettim.
<laughs> Ben tanımıyorum Mert'i şu an.
<laughs> İzleyenler vardır ya.
<laughs> Ben de bakacağım.
Acayip benzettim şu anda. Kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.